Bunu tam düşündüğünüzde şeytan şunu düşündürtüyor. Diyor ki iki yüz yıl önce hayata katılan kimsenin Yüce Yaratıcı'nın sınavından geçmesi nasıl bir şeydir? Onun açısından daha mı kolay, daha mı avantajlı sınavdaki fırsat eşitliği açısından? Yoksa bugün mü daha iyi? Bir başkası bunu cinsiyet üzerinden düşünebilir. Erkek olarak sınava katılmak mı daha kişinin bu sınavdan başarılı çıkması için avantajlı? Yoksa kadın olarak mı bu sınava katılmak? Bunu diğer alanlarda da düşünebilirsiniz. Zenginlik, fakirlik açısından, koşullar açısından yani. Mesela bir insan var ki zeki olarak doğuyor. Sınav anlatıyorsunuz, matematiği başarıyor, devam ediyor. Bir başkası anlamıyor. Ve diğer konuları anlatıyor, onu da anlayam anlayamıyor, uğraşıyor, beceremiyor. Ne yapıyor? Gidiyor daha e, düşük işlerde çalışıyor. Şimdi ona da yaratılışı itibariyle bunu veren Cenab-ı Hak, eğer sonsuza bakan yüzüyle, ahirete bakan yüzüyle sınavdan başarılı çıkması açısından daha mı dezavantajlıdır? Eğer bu koşullar kişinin sınavdaki avantajına yahut dezavantajına yansıyor ise o zaman bu sınav baştan adil değildir dersiniz. Çünkü ben dünyaya erkek olarak gelseydim diye bir sürü kadın cümle kuracaksa yahut bir sürü erkek kadın olarak gelmeyi, zenginler fakir Allah bana e, mülk, mülk nasip etmeseydi ben böyle azgın taşkın olmazdım diyecekse, koşullar ne kadar etkiliyor sorusunun cevabını arıyoruz. Kur'an'a bakarsanız Allah insanlara insanları değişik koşullarda rengarenk farklılıktaki sınav sahnelerinden geçirirken bir tek bir şey söylüyor. Demin okuduğumuz ayet: La yukellifullahu nefsen illa ma ataha. Allah hiçbir kimseye vermediği bir şeyden ötürü sorumluluk oluşturmaz. Oluşturulan sorumluluğun zenginlik ya para üzerindense bunun bir birimi olmalıdır. Yani erkek yahut kadın olmak, sınavdaki sorumluluk açısından baktığımızda bunun karşı geldiği bir değer olmalı. Allah buyuruyor ki sorumluluk açısından eşit bir şeyden geçiyorsunuz. وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللّٰهُ بِهِ بَعْدَكُمْ عَلَى بَعْضٍ. Allah'ın birinize farklı, diğerinize farklı verdiği, birinize biraz az, diğerinize biraz çok verdiği şeyleri birbirinize bakıp temenni etmeyin. Aa ben de keşke böyle yakışıklı olsaydım. Aa ben de keşke şöyle e, boylu poslu olsaydım yahut ne bileyim zengin bir ailenin çocuğu olsaydım yahut şöyle şu coğrafyada doğsaydım yahut erkek olsaydım veya kadın olsaydım. Bunları temenni edip durmayın. Ne diyor ayetin devamında Allah Azze ve Celle? لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبُوا. Erkekler için de kazandıklarının karşılığı var. وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبْنَ. Kadınlar için de karşı kazandıklarının karşılığı var. Dolayısıyla ne diye bunun bu farklılığı temenni ediyorsunuz? Bulunduğunuz Rolde, sizin için öngörülen sınav rolünde kazandıklarınızın karşılığı yok mu ki öteki roldeki, yani sizin kitapçığınız A kitapçığı, ötekinin kitapçığı B kitapçığı. Arada evet sorulara bakınca farklı sorular görüyorsunuz ama soruları hazırlayanlar diyorlar ki bu sorularla biz eşdeğer şekilde yokluyoruz öğrenciyi. Eşdeğer şekilde zorluyoruz. Bu onların iddiası. Ne kadar başarılılar, ne kadar değiller bunu öğrenciler tartışır. B kitapçığı zordu. Öyle demelerine bakmayın. Ama bunu söyleyen Allah'sa her birimize ayrı kitapçık yaratıp, ayrı sınav sahneleri yaratıp ama eşdeğer bir biçimde adil olarak eşdeğer, eşit bir sorumluluktan geçirdiğini iddia ediyorsa biz yaratıcıya bu açıdan güvenmeliyiz. Çünkü o bizi sıfırdan yaratmış olandır. Hiç yoktan yaratmış olandır. Nedenli zorlandığımızı da içten içe bilir. Nedenli bir fakirin baş başa kaldığı sorumluluktaki tercihinin e, anlamını, değerini, birimini, ölçütünü bilir. Ona karşılık gelecek bir zenginin kendi sınavı içerisindeki yaptığı tercihin de anlamını, değerini bilir. Allah buyuruyor ki Azze ve Celle, لِلرِّجَالِ nasibun. Erkekler için de kazandıklarının karşılığı var. Kadınlar için de kazandıklarının karşılığı var. Senin elinde kitapçık neyse A kitapçığı. Yaptığın sorunun karşılığı var. Ne diye B kitapçığını B kitapçığı olsun diye e, özenip duruyorsun? Sanki B kitapçığından yapılacak soruları iki kat karşılıktan verilecek. Yahut A kitapçığından olanlar daha mı eksik, düşük değerlendirilecek? Bu noktada böyle bir şey yok. Bu sebeple hayatımızın